Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Enver Yavuz Başkan yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Orman işçilerin hem 2022 yılı maktu ödemelerini sizlere sunacağız bu videoda hem de %41 zamlı yeni YM'ler arkadaşlar. Gelin başlayalım. Orman işçilerinin maktu ödemeleri 1 Mart 2022 31 Ağustos 2022 döneminde geçerli olacak şekilde esas değerler arkadaşlar. Bakın şöyle biraz büyütelim. Sizler de görün arkadaşlar. Hizmet zammı yıllık 7 lira arkadaşlar. Bunun neti 5 TL bildiğiniz üzere. Sosyal yardım tutarı 799 lira 33 kuruş aylık. Ek ödeme kadrolu işçiye 1700 lira 87 kuruş. Geçici işçiye günlük 4 lira 66 kuruş. Doğum yardımı 209 lira 15 kuruş oldu. Evlenme yardımı 418 lira 30 kuruş oldu. Malulüt ve ölüm yardımı A grubu 1048 lira 68 kuruş. B grubu 627 lira 53 kuruş. C grubu 1672 lira 96 kuruş oldu arkadaşlar. Yemek yardımı tutarı günlük 22 lira 57 kuruş olurken giyim yardımı kadrolu işçiye 512 lira 42 kuruş. Geçici işçiye ise günlük 1 lira 40 kuruş. Arada ne kadar fark var arkadaşlar. Kar mücadele zammı günlük 6 lira 30 kuruş. Yıpranma tazminat tutarı 124 lira 77 kuruş. Yangınla mücadele prim tutarı 20 lira 81 kuruş arkadaşlar. Teşvik primi 5 gruba ayrıldı. 42 lira 30 kuruştan 41 lira 76 kuruş, 41 lira 47 kuruş, 41 lira 20 kuruş ve 40 lira 96 kuruş oldu. Ağır işlerde çalışma birimi A grubu 52 lira 15 kuruş, B grubu 36 lira 49 kuruş. Sorumluluk primi ise 5 lira 58 kuruş oldu arkadaşlar. Yol gideri gidiş dönüş %15 vergi diliminde 15 lira 58 kuruş, %20 ile 16 lira 62 kuruş, %27 vergi dilimi ile 18 lira 21 kuruş. Koruyucu giyim yardımı tutarı kadrolu işçide 665 lira 37 kuruş olurken geçici işçide günlük 1 lira 82 kuruş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle biraz küçülteyim ekranı arkadaşlar. Ayrıca bu yazıya ve bu tablolara ulaşmak isterseniz videonun altına linkini eklerim. Direkt tıklayıp da bu tabloya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İşçi yemeğleri hesaplama 1 Mart 2022 tarihinden geçerli %41,93 zam güncellenerek hazırlamış olduğum işçi yemeği programı. Bakın burada arkadaşlar. 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle %2,5 zam, 1 Mart 2022 tarihi itibariyle de %41,93 üzerine 1 TL kıdem terfi verildi. Bakın burada arkadaşlar. Şöyle tabloyu şöyle büyütelim, sizler de görün arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile bağlı Orman Genel Müdürlüğü iş yerlerinde uygulanacak ücretler arkadaşlar. 3. grup pozisyonu örnek olarak size veriliyor. 31 Aralık 2021 tarihinde ödenen yevmiye 193 lira 37 kuruş. Çerçeve protokolü göre ek zam 104 lira 83 kuruş.
1-1-2022 ile 28-2-2022 dönemine ödenecek yevmiye 198 lira 20 kuruş oldu. Bunun yanına dönem zammı ve enflasyon farkı %41,93 eklendi. 83 lira 11 kuruş. Kıdem terfi 1 ve 1 Mart 2022 tarihi ile 31 Ağustos 2022 dönemine ödenecek yevmiye 282 lira 31 kuruş oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun Orman Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara. Sorularınız varsa videonun altına ve bu haberin altına yazabilirsiniz. Videonun altına tekrar söylüyorum. Linkini eklerim. Direkt tıklayıp bu habere ulaşabilir. Enver Yavuz'un yazısına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Deyip videoyu burada bitiriyorum. Orman Bakanlığı'nda çalışan geçici işçi arkadaşlar, sizlerin sorunlarını da biliyoruz. Ve en son size 4 ay maaş uzatma gelmişti arkadaşlar. 9 ay 29 gün olmuştu. Bilginiz olsun, onun da videosu kanalda vardır. Ve umarız 12 ay sizler maaş alana kadar sizler adına videolar üretmeye devam edeceğiz. Hem kadrolu işler adına hem geçici işler adına kanala abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Birlikte başaracağız diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.